Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber Skywars oynayacağız. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk parttan başlayalım bakalım. Hiç ısınmadan girdim. Hani bir iki el çıkartırsam güzel olur. Oha, bu puan ne lan? <laughs> Nasıl çıkaracağım onu düşündüm şu an. Bakalım. yüz K'dan fazla puan var. Helal olsun bari. Ee, lan yaktım yanlışlıkla kendimi. Kardeşim ben seni kesebilir miyim? Tamam, bay bay. Bir rakibimi elemem lazım da. Sandıklara tam bak. O her şeyi almış ya bir de. Neyse. Şu adam ortaya gidiyordu, o yüzden şey yapmadım. Ortaya atmak istemedim, hem yanıyordum falan. Oha, buradan oraya uçabildim mi? Garip. Neyse ben e, bakayım. Yay bırakmış, iyi. Bunları da atalım. Gene yay var. Hmm. Adam full set oldu. Şu yana gideyim bari, ne var? Bu full set de bana mı gelecek ya? Arkalanacak sanırsam ya. Şurada adam gördüm. Aynen. Bir tepeye çıkayım bakayım bak. Ee, üç kişi var sanırsam. Ve ikisi öldü. Hmm. Hiçbir şeyim de yok ya. Hani olta falan da yok. Yay var, ok yok. Nasıl kazanacağım şu an onu düşünüyorum. Bir şekilde aşağı atmam lazım yani bunu. Nasıl keseyim ben? Aşağı atmak için de malzeme yok ama. Allah ne verdiyse de alacağım artık. Aa, yerden şey buldum. Lan kılıç. Sen ölürsün artık ya. Hiç uğraştırma beni. Ok falan da yok. Kardeşim. Heh, tamam öldü. Ee, herhangi bir şey var mı ya? Bir adam daha var çünkü. Şu kili de bana verseymiş lan bari. Bu setle adam kestim ya. Adam şurada, zombisini gördüm. Evet bakalım gidelim. Dur, dur lan şu yüz bloğu al elime. Bak kardeşim ne yapıyorsun ya? Şimdi bak o kadar full set kestim. Sana ölmemem lazım. Sandıklara da bakıyorum, doğru düzgün bir şey yok hala. Bir yumurtam var. Hmm. Adam base'de duracak gibi. Olmadı bir şey yapabilirim hani.
Kardeşim. Bay bay. Sen de bir öl ya. Öldü. Neyse arkadaşlar, ikinci parta geçelim. Evet bakalım. Direkt girdim yani. Ee, adam tamam. Ee, bakalım direkt burada ortaya gidebilirsem iyi olabilir. Ee, al şunları. İyi güzel. Böyle. Kılıç yok lan. Tamam. Geçen elden daha iyi bir şeyim var şu an. Yani oltam var en azından ya. Ee, ortaya ben gidersem ne olacak? Bir arkama da bakayım, tamam. Hızlı bir şekilde toplayayım şunları. Ee, şunu giy. Ee, tamam. Fena değil. Şunu ver. Oldu. Adam bir anda şey oldu. Su. Kardeşim eyvallah ya, su çok işime yarar şu an. Alabilirsem şunu aldım. Şurada da adam var. Ee, ortaya tamam. Şöyle yapayım. Yapıldı da ver. Şunu da ver. İyi. Doğru düzgün bir kılıcım yok. O kadar. Şu görünmezliği içeyim. Görünmezlik diyorum ya. Bunu içeyim. Kardeşim o kılıcı bana verir misin ya? Aşağı atmak istemedim, o yüzden biraz sakin daldım. Büyülü kafalık var mı ya? Heh, varmış. Ee, şuna da şey yap. Tamam, fena gitmiyor şu an bu el. T N T'yi de alayım. Ortada birini gördüm. Aa, ikisini de gördüm. Aa. Başka selamünaleyküm. Kaçamazsın. Vay vay. Çok iyi oldu ya. Hemen bir part daha gireyim. Valla peş peşe oyun kazanıyoruz. Bunu da kazanırsam çok iyi olur. Gene bu harita geldi. İyi. Bakalım. Şu sandığa. Hop iyi. Demir kılıç. Tamam. Ve olta. Meteorla uçmayacağım. Böyle gideyim. Bloğu ben dokuzda kullanıyorum. Yani de dokuzda dursun da. Anlık bir şeyde tutunmak için iyi olur. Ne oldu? Bir şey geldi sanki de. Şöyle alayım. dörde ver. Ee, tamam. Şu zırhları bir giyeyim. Hani biri direkt arkamda belirirse falan lazım.
Neyse gelmiyor. Oo, kılıca bak. Zırh bilmem ne bir şeyler. Bir kendimi kapat. Şu adam gelir. Ee, biri geldi şu an, onu gördüm de. Duydum daha doğrusu. Kaçın. Hmm, ben hafiften kaçayım bence. Adamın o göğsüyle beni kesebilir. Zırhı daha iyi yani. Şu ateş direncini de içeyim ya. Bakalım. Diamond kılıç yanımda bulunsun. Blok. Boğa vurdum ve ölmedi. Bir ortaya gideyim. Hala bir sürü kişi var ama. Ha şu adamı. Aşağı, aşağı ölmem lazım. Aşağı ölmem lazım aynen. Dediğim gibi. Kaç sen? Oha dur, göğsü tamam aldım. Ölebilirsin rahat bir şekilde. Ee, şunları at. Tamam, bu oyunu kazanma şansım var şu an. Şurada bir adam var. Ee, şurada adam var. O adama doğru gideceğim de dur, sandık mı yerlendi? Yok. Ee, ne çıktı lan? Ha. Meteor çıktı, onu gördüm. Şunu şöyle yap. Envanterim çok dağınık ya. Sadece şu sandığa bakmamışlar. Orada bir adam var. Biri birini kesti. Bakalım şurada da var. Şöyle bir atek. Çok geç attım. İki kişiyi şu an görüyorum. Bunun içinde biri daha var. O nerede? Ay, adamların yerini bileyim de. Tepede mi? Bay bay. Öldü de mi lan o? Ha öldü, tamam. Ölmesi geç olunca adam da şuradaymış. Adam dediğim de kızmış ha, neyse. Yani karşı <laughs> adamı okla kestim yani ne şey. Sen de ölürsen çok iyi. Evet. Neyse arkadaşlar, üç el girdim üst üste. Bakalım şu şeyleri de alayım ben de. beş kill daha alırım ben. Neyse arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar. Hoşça kalın, bay bay.